İsmim Mehmet Kaplan. Konya Beyşehir Akçabelen Çetmi Mahallesi'nde ikametgah etmekteyiz. Çetmi'de şeker fasulyesi üretiyoruz, ekiyoruz. Toprakta büyüdük. Çocukluğumuz toprakta geçti. Bir atasözü var büyüklerimizden duyduğumuz, işte bu topraklara kan eksen can biter derler her zaman. Ama bura müthiş bir emek istiyor. Fasulyemiz ata tohumu olarak coğrafi işaret belgesi aldı. O yüzden biz anadan atadan gördüğümüzün dışına çıkamıyoruz. Misal gerekli bazı bölgeleri elimizle ekiyoruz. Yani elimizle çiziyi açıp elimizle kapatıyoruz. Yani elimizle çapalıyoruz. İşte elimizle yoluyoruz. Elimizle destelerini kurutma bırakıyoruz. Kuruduktan sonra işte patozuydu, tekrar denesinin ayıklanmasıydı. Bunları genelde işte elimizle yapıyoruz. Yani elle, her şeyi elle yapıyoruz. Yani insan gücüyle oluyor. O yüzden müthiş bir arın teri var. Ama biz bundan gocunmuyoruz. Çünkü dediğim gibi bu işi severek yapıyorsun. Yani zaten sevmesen bu iş yapılmaz. Yani sabah sıcakta, yani otuz derece sıcakta bir giriyoruz. Akşam çıkıyoruz yani. Bu parayla pulla ölçülecek bir şey değil. Yani bunu sevmesen yapamazsın yani. Şimdi hasat zamanı var. İnsanlar oraya geldiğinde patoza fasulyesini atıp beş aylık hasalatını orada gördüğünde yüzlerindeki tebessümü, mutluluğu görebiliyorsun yani. beş ayın bir e, yorgunluğunu orada atıyorlar. Hasat sonunda da işte biraz eline mal geçtiğinde, fasulye geçtiğinde bunu insanlarla buluşturmada insana ayrı bir zevk veriyor. Bizim için bunu da yapan Tiryaki. Sağ olsun gerçekten hem Türkiye hem dünya pazarına ulaşmasında bize elinden gelen desteği veriyor. Biz burada Tiryaki'ye bu konuda çok teşekkür ediyoruz. İyi ki de Tiryaki.